Bükreş'ten herkese iyi akşamlar. Bugün üç Haziran iki bin yirmi iki günlerden e, Cuma, haftanın son iş günü. E, herkese iyi bir hafta sonu dileyerek e, programımıza başlıyoruz. Şimdi efendim malum Romanya'da e, FETÖ cenahı, FETÖ örgütü, Fethullahçı terör örgütü Türk mahkemelerinin ifadesiyle e, festival propaganda aracı ve gelir aracı olarak kullandıkları festival işinde çuvallayınca şimdi önlerinde bir argüman kaldı. Bir tek argüman kaldı. Ne kaldı? Kurban Bayramı yaklaşıyor. Kurban Bayramı yaklaşıyor. Ee, pek çok vatandaşımız bunlardan uzaklaştığı için normal e, ancak işte gözüne kestirdikleri vatandaşlara yine gelecekler. Eskiden geldiği gibi en iyi bildikleri şey ne? Yalan, riyakarlık, ikiyüzlülük. İkiyüzlülük. Bunların değişmez e, şeyi, karakteri, bir de yalakalılık. Şimdi gelecek, geçmişte yaptıkları neydi? Geliyorlar Türk iş adamına işte e, Ali Bey, Veli Bey, maşallah işte işlerin çok iyi, işte duyuyoruz, ediyoruz, seviniyoruz, gurur duyuyoruz seninle maşallah falan filan. E, böyle yalakalık yaparak e, yaklaşıyorlardı vatandaşa. E, üç beş dakikalık e, şeyden sonra saadete geliyorlardı ve e, işi e, Kurban Bayramı'na getirip yaptıkları e, milletin dilini kullanarak, dinini kullanarak yaptıkları işlere getirip işte abime kaç kurban yazayım e, misali e, yaklaşarak e, hatta rakamı da kendi belirliyordu. Yani bunun içinde yirmi beş tane kurban yazdıkları, hatta yirmi beş tosun yazıyor e, şeye. E, böyle. E, karşıdaki de utancından o kadar e, övüldü etti. E, işte bir şeyler verecek. Ha, vermeyen ne oluyordu? Vermeyen biraz evvel e, yalakalıkla size yaklaşan, sizi öven, e, şey yapan e, FETÖ elemanı e, sizden red cevabını alınca Allah'a ısmarladık bile demeden tabanlarını yağlayıp çekip gidiyordu. Yani biraz önceki tavırlarına tam e, ters bir e, şekilde. Şimdi bu, bu e, en iyi bildikleri iş yalakalık e, ve e, ikiyüzlülük. E şeyden biliyoruz işte o Maria ablaları bakanken Romanya'da e, ona şey diyordu e, işte e, FETÖ'nün Romanya imamı olduğu e, iddia edilen e, şahıs e, işte Sayın Bakanım çok büyük bir problemimiz var, nedir o? E, sizin çalışma hızınıza nasıl yetişeceğiz? Yani düşünebiliyor musunuz? E, şey bu. E, mantıkları bu. Ha şimdi Bunların yalancı olduğunu söyleyen e, ilk siyasi liderlerden biri de kendinden hiç haz almamama rağmen Turgut Özal. Bunu da açıkça belirteyim yani. Turgut Özal benim e, Türkiye'nin başındaki pek çok belanın da e, müsebbibidir e, bana göre e, şeydir. Ama e, bunların yalancı olduğunu söyleyen ilk siyasi lider de Turgut Özal'dır. Bu hakkı da e, teslim etmek lazım. Şimdi biz bir e, süre e, Fethullahçı terör örgütü ve e, siyasi liderler başlığı altında e, bir dizi çalışma gerçekleştireceğiz. İşte bu vesileyle buna da e, başlamış e, olalım. E, bunların ilk şeyi. Ekranda gördüğünüz fotoğrafta e, FETÖ terör, terör örgütü elebaşı Fethullah Gülen, Özal'a e, Houston'daki, Amerika'nın Houston kentindeki, işte orada bypass mı olmuştu, ne yapmış, kalp ameliyatı mı olmuştu, ne yapmıştı? O zamanki e, ziyaretinden e, kalma bir e, şey, e, fotoğraf. Şimdi Özal diyor ki e, yani bunların e, bunun yalanı çok e, yalancı olduğunu ilk söyleyen, Fethullah Gülen'in yalancı olduğunu ilk söyleyen siyasi liderlerinden birisi Turgut Özal. Bu hakkı kendisine teslim etmeliyiz. Te, e, şimdi Özal'ın e, söylediklerine e, bakalım. Şimdi tabii bu arada şunu da unutmamak lazım. Hiçbir zaman siyasal bir harekete dönüşmeyen, hatta siyasetten uzak duruyormuş gibi davranan FETÖ'nün başından itibaren kadro ve güç devşirmek için bütün siyasi partilerle ama özellikle iktidar partileriyle yakın temas içerisinde olmaya e, özen e, gösterdiğini de e, unutmayalım. bin dokuz yüz altmış iki yılında Özal'ın söylediklerine geleceğim ama ondan önce bir iki şey daha hatırlatmak istiyorum. E, bin dokuz yüz altmış iki yılında Adana'da e, A B D tarafından, e, C I A tarafından keşfedilen e, ve ondan sonra e, yavaş yavaş e, eğitilerek, e, yani bir on sekiz yirmi yıllık süre içerisinde e, eğitilerek bin dokuz yüz seksen e, Netekim Paşa e, darbesinde gelindikten sonra gözünü daha tepelere e, diken, e, daha önce e, devlet içerisindeki alt kademedeki, alt kademedeki kişilerle uğraşırken artık siyasi partilerle dans etme vaktinin geldiğine inanan e, Fethullah Gülen, Özal'la da e, temas kurmaya e, çalışmış. E, çünkü Netekim Paşa darbesinden sonra kurulan ilk e, sivil hükümet e, Özal'ın e, işte ana, e, Anavatan Partisi'nin kurduğu hükümetti. Şimdi e, Şeye göre Turgut Özal, FETÖ elebaşının ve örgütün, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde şey de söyleyeyim, alıntı yaptığım yeri de söyleyeyim, işkembeden atıyormuş gibi olmayalım. FETÖ'nün darbe girişimini araştırma komisyonu taslak raporu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Bu başlıkla hazırlanan raporudan bir bölüm aktaracağım şimdi size. FETÖ'nün darbe girişimini araştırma komisyonu taslak raporu. Yani işkembeden atıyor değiliz. Aldığımız yerin kaynağında belirterek e, şeye devam edelim. Turgut Özal'ın FETÖ elebaşının ve örgütünün gerçek amacını vefatından hemen önce fark ettiği anlaşılmaktadır diyor rapora göre. Ona da günaydın demek lazım. O da ayrı mesele de. Bu konudaki görüşlerini yakın bir gazeteci arkadaşına aktaran Özal, FETÖ elebaşını şöyle anlatır. Uzun yıllardır tanırım. İlk planlamadayken görüşmüştük. Sonrasında da çok istedi ama birkaç zaruri görüşme dışında randevu vermedim. Yani e, yeni nesil e, gençlerimiz bilmeyebilir. Özal e, şeyken, Özal'ın ün kazandığı yer Devlet Planlama Teşkilatı e, müsteşarlığı yapmıştı. Devlet Planlama Teşkilatı o dönemde Türkiye'nin yatırımlarını planlayan, bütçe hazırlanmasında, ön, Türkiye'nin bütçesinin hazırlanmasında önemli rolü olan e, önemli bir e, devlet kurumuydu. Şimdi böyle bir e, kurum yok. E, Özal e, orada e, Devlet Planlama Teşkilatı Müsteşarlığı sırasında popüler oldu. E, onun için ilk e, uzun yıllardır tanırım, ilk planlamadayken görüşmüştük. Deyişi o, yani Devlet Planlama Teşkilatı'ndayken. E, bürokratken, o zaman Özal daha bürokrat. Sonrasında da çok istedi ama birkaç zaruri görüşme dışında randevu vermedim diyor Özal. Houston'da geçmiş olsun ziyaretime gelmişti, görüştük. Bu ekranda işte fotoğrafını arkadaşımız veriyor. Bu ziyaretten şey yapıyor, bahsediyor. Ama benden bıraktığı intiba diyor Özal, benden bıraktığı intiba kendisinden soğumama, hatta çekinmeme sebep oldu diyor. Çünkü büyük bir ihtirasa sahipti. Büyük bir ihtirasa sahip olduğu anlaşılıyor. Ona Türkiye yetmiyor, dünyayı istiyor. Yalanı da rahat söylediğini fark ettim diyor. İşte bunların e, bunlara tarz e, yalan, ikiyüzlülük ve yalakalık e, unsurlarını kullandıklarını programımızın başında e, size aktarmıştım. Yalanı da diyor rahat söylediğini fark ettim. Bunu güvendiğim müntesiplerden birine örnek vererek anlattığımda, müntesip e, doğrusu sözlüğe bakmadım ama e, yine e, gençlerimiz için e, söyleyeyim. Yani güvendiği e, kişilere, e, dini yönü sağlam olan kişilere, müntesiplerinden birine örnek vererek anlattığımda onun yalalı, yalanı bile güzeldir demesi beni daha da ürküttü diyor. Ya adam diyor ki bu Fethullah Gülen yalan söylüyor diyor Turgut Özal. Öbürü de diyor ki onun yalanı bile güzeldir. Yani söylediği kişi Fethullah Gülen'in has adamı ki onun yalanı bile güzeldir demesi beni diyor daha da ürküttü. Zira bu zat etrafındakilere hulul ediyor ve neredeyse onları esir alıyor. Son görüşmemizde yüzüme iltifatlar yağdırırken gıyabımda olmadık şeyler söylediği ve yazdığı kulağıma geliyor. Yani işte bunların iki yüzlülüğünün en e, tipik e, göstergelerinden birisini Turgut Özal e, bunu aktarıyor. Bunu aktardıktan sonra yani diyor ki yüzüme iltifat yağdırırken gıyabımda olmadık şeyler söylediği ve yazdığı kulağıma geliyor. Benim bildiğim İslam alimleri böyle davranmıyor diyor. Yani bir İslam alimi, din alimi bu sahtekarın, bu soytarının, bu zübüğün yaptığı gibi yapabilir mi? Yani yalan söyler mi? Benim bildiğim İslam alimleri böyle davranmıyor. Yani Özal'ın ilk e, gözlemleri ve teşhisleri e, şeyde, e, bu noktada. E şimdi tabii bu zübük ne yapıyor? Fethullah Terör Örgütü elebaşı ne yapıyor? Özal nasıl kendine e, bunu şey yapıyorsa, e, araya mesafe koymuşsa, kendisiyle araya mesafe koymuşsa tabii e, onu yerle yeksan edecek, yok edecek, intikamını alacak, şey yapacak. Hatta yani Özal'ın zehirlenme hadisesi bile doğrudur, yanlıştır. Yani biz ne doktoruz, ne o raporu biz hazırladık, ne de ne ölüm raporunu biz hazırladık, ne de sonraki bu konuda yazılıp çizilenle ilgili ayrıntılı bir bilgimiz var. Yani bizimle ilgili kel alaka bir konu. Ama yine şimdi Fethullah Gülen Örgütü firarisi Faruk Mercan, gazeteci bu da, Fethullah Gülen adlı kitabında Gülen'in Özal'a ettiği bedduayı yazmış. FETÖ gazetecisine göre Fethullah Gülen paralel, paralel kadrolaşmaya izin vermeyen Turgut Özal'a beddualar etmiş. Hatta Sızıntı dergisinde isim vermeden onların şu, şu yazıyı yazmış. Sızıntı dergisinde isim, isim vermeden, Turgut Özal'ın ismini kullanmadan şu yazıyı yazmış. Ama herkes biliyor onun Turgut Özal olduğunu.
Sen çağdaşlık, çağ atlama nakaratıyla kendi kendini avuta dur. Fethullah Gülen yazıyor şimdi bunu. Kazanç, gelir dağılımı, refah, mutluluk, keyif, neşe gibi gevezeliklerle teselli olmaya devam et. Aslında senin çağdaş, senin çağdaşlığın da, çağı yakalaman da sadece bir züğürt tesellisi. Ve kendi kendini aldatma. Senin icraatın sırf bir taklit ve başkalarına bakıp geviş getirme. İdaren de kurtları çobanlığa yükseltip çobanları da sürüleştirmekten e, ibaret. Yakın tarihimiz itibariyle senin bu kabil hataların sayılamayacak kadar çok, ağza alınamayacak kadar da utandırıcı olmuştur. Evet, sen dünden bugüne bir kerecik olsun hatalarını aşamadın. Aksine hatamı aşayım, onu e, zihinlerden sileyim derken ikinci bir hata işledin diyor e, diye Özal'a yükleniyor bu e, terör örgütü elebaşı e, Fethullah e, Gülen. Yani şimdi gördüğünüz gibi e, şeyde biraz evvel bu tabloyu çizdik. bin dokuz yüz altmış iki yılında Amerikalılara angaje olduktan sonra on iki Eylül Nitekim Paşa darbesine kadar e, bürokratlarla uğraşan e, Fethullah Gülen siyasilere yaklaşmayı, onlarla dans etmeye hemen bu şeyin Kenan Evren e, darbesinin akabinde başlıyor. O zamanki e, kurulan ilk e, darbeden sonraki ilk sivil hükümet e, e, ANAP hükümetiyle ve onun e, başı Turgut Özal'la münasebetleri bu minvalde e, başlıyor. Hani Özal'ın Özal'ın orada tespit ettiği şey ne var? Bunların iki yüzlülüğünü ve riyakarlığını ve yalakalığını çok iyi anlatıyor. Tekrar başa dönersek, Kurban Bayramı'na bir aydan az bir süre kaldı. Bir aya ya da bir aya yakın bir süre kaldı. Şimdi bunlar e, ellerinde hiçbir argüman kalmadığı için e, FETÖ'nün iaşe kurumları marifetiyle, Romanya'daki iaşe kurumu marifetiyle e, gözüne kestirdiklerinden e, kurban e, bağışı istemek için kapıları çalmaya devam edecek. Vatandaşlarımızı uyarıyoruz. Fethullahçıdan evliya sakın koyma avluya. Bunlar böyle iki yüzlü yalan riyakarcı bir grup. Ha bunlara geçmişte samimi olarak inanmış, gönül vermiş tabandaki vatandaşlarımızı tenzih ederim. Onlar gerçeği görmüşler ve bunlardan kopmuşlardır. Yani ona hiçbir sözüm yok. Ama bunların beyin takımı, finans işiyle görevli, o finans işini halletmekle yükümlü beyin takımı, bu iaşe kurumu e, müdürü vesaire, bunlar bu iki yüzlü davranışlarla işte iş adamlarına yaklaşarak maşallah, muşallah, işte nasıl başarılısın bu işler abi, hakikaten e, Gurur duyuyoruz, seninle iftihar ediyoruz e, filan, ya nasıl başarıyorsun bunu bize de anlatsan falan filan gibi yaklaşımlarla, böyle iki yüzlülük bir iki yüzlü bir yaklaşımlarla e, akabinde e, şeyi, sözü sonuçta kurban bağışlarına e, getirecekler ve kurban bağışlarıyla da işte iki türlü şov yapacaklar. E, birisi şov değil. Birisi Fethullah'ın Yunanistan'daki, oradaki, buradaki mağdur e, kaçak kişilerine iaşe temin etmiş olacaklar. Yani Fethullahçı iaşe kurumunun e, şeyi e, bu. Birincisi bu kendi e, şey adamlarına iaşe temin etmiş olacaklar. İkincisi kendi propagandalarını yapmak için e, işte Kurban Bayramı'nda şov yapacaklar, e, kavurma dağıtacaklar Romenlere. Yani onu da işte kendilerini ne kadar hayırsever bir kurum olduklarını göstermek için, şey yapmak için. Geçmişte gökte koç bile indirmişlerdi. iki bin beş e, Kurban Bayramı'nda Bükreş'in Oboru Meydanı'nda gökten koç indirdiler. Yani biz o zaman yüklenince gökten koç indirmek kimlere mahsus diye bunların üzerine gidince ondan sonraki yıllarda bu şovu yapamadılar. Şey yapamadılar. Yani şimdi bunların Kurban Bayramı'ndan sonra şov yapabilmeleri için bu festival hikayesinde ilk darbeyi yemiş, bunları sürtülmüş e, konumlarından çıkabilmeleri için, psikolojik olarak çıkabilmeleri için, çünkü bunlar aşağılık duygusuna sahip. Bunlar propagandasız yaşayamaz. Bunu yapabilmeleri için şimdi e, öyle veya böyle ama kerhen ama işte eski e, gönüldaşlarına yaklaşarak bana gelecek halleri yok. Ya da kendilerine karşı olacak e, vatandaşlara gidecek halleri yok. E, işte öyle böyle yine geçmişte e, kendilerine sempati duymuş, taraftar olmuş ama onlardan uzaklaşmış olan vatandaşlarımıza e, yönelecekler. Onlardan kurban bağışı toplamaya kalkacaklar. Bu söylediğim iki şeyi yerine getirebilmek için. Onun için de bunu çok ve açık net söylemek lazım. Bunlar iki yüzlü, bunlar riyakar, bunlar yalaka. Bunlarda bir kişilik yok. Kişilik yok, kişilik. Kişilik yok. Sintir sintir size gelirken farklı gözükecek, çıkarken farklı gözükecek, şey yapacak. Onlara yardım edip etmemenize göre sizi değerlendirecek böyle şey bir örgüt. Onun için FETÖ'cüden evliya sakın koyma avluya diyerek bugünkü programımızı noktalıyoruz. Bunlara geçmişte gönül vermiş vatandaşlarımızı da tenzih ettiğimizi önemli, e, önemle özellikle e, hatırlatmak e, isterim. O insanlarımız zaten bunların gerçek yüzünü gördükten sonra bunlardan e, kopmuşlardır. Kopmaya da devam ediyorlar. E, büyük kopma devam ediyor. Bunların tepedeki o bir avuç e, şeyi, propagandacı, trolü ve e, e, filan şeyiyle, bu daha önceki programlarımızda da söyledik. Aslında bunlar bir suç örgütü. Organize suç örgütü. Daha önceki şeylerimizde de söyledim. Bükreş'te dünya kadar yabancı okul var. Amerikan lisesi var, Fransız lisesi var, Suriyelilerin lisesi var, Lübnanlıların lisesi var, Almanların lisesi var, Varoğlu var. Bunların hiçbirisi e, bunların yaptığı gibi yapabiliyor mu? Bunların şeyi gibi, İ A Ş kurumu gibi şeyleri mi var, kuruluşları mı var? Onların e, suçluları koruma kurumu gibi e, on tane, yirmi tane gazeteci kılıklı, e, güya gazeteci e, kılıklı insanları beslediği şey mi var? E, kurum mu var? Sadece bunlar mı yapıyor? Bunların okulu mu yapıyor yani? Şey mi yapıyor? Dolayısıyla e, vatandaşlarımızı yaklaşan Kurban Bayramı dolayısıyla bir kez daha e, uyarıyoruz, şey yapıyoruz. Ha şimdi bize şu kanaat de var, yani bunu da yabana atmayalım. Bu da bir realite. Bunların tekrar e, işte Türkiye'de bir iktidar e, değişimiyle birlikte yeniden bir güç olacakları şu bu sanılıyor. Size söyleyeyim. Bunlar deşifre olmuş bir terör örgütü. Yani biz daha evvel de gittik. Buna inanan vatandaşlarımız şunu düşünsün. on iki Eylül Nitekim Paşa darbesinin ardında e, sağlı sollu yurt dışına kaçan giden bir sürü insanımız oldu. Vatandaşımız oldu. Onların hiçbirinin başındaki insanlar daha sonra daha sonra e, siyasi hayatta siyasi hayatta e, ya da düşünsel hayatta aktif rol alamadılar. Yani bir misal vereyim size. O zamanlar TÖPDER diye bir şey vardı. Yani işte solcu öğretmenlerin ya da devrimci öğretmenlerin falan organize olduğu bir kuruluş. Yani bunu eleştiri anlamında söylemiyorum. Biraz önceki söylediğim tezi doğrulama anlamında söylüyorum. Onun başkanı da, genel başkanı da e, Gültekin e, Gazi miydi? Ya da Gazi Gültekin miydi? İsmi e, şey böyle, soy ismini, e, ismini yer değiştirmiş olabilirim. O da yurt dışına kaçıp gidenlerden birisi. Sonra S H P, C H P iktidarı kurulduğunda, kurulduğunda bunlar yurda dönüyorlar.
Yurda dönüyorlar ama başlarında bir türlü tabii şey var, e, e, bela var. İşte bu, o suçların kimisi zaman aşımına uğruyor falan. Nitekim bunların da öyle olacak. Yani bu FETÖ'cülerin de böyle olacak. Zaman aşımına uğrayacak. Veya bazılarında işte dava zaman aşımına uğrayacak. Ceza almışlarsa ceza zaman aşımına uğrayacak. Bilmem ne. Bunlar Türk Ceza Kanunu'nda olan maddeler. Ve bir e, pasaport polisinde duymuştum ben o zaman. Diyor ki e, Hamdi Bey dedi gece geldiler. Ama pasaportu açtım. Türkiye girişini yapamam diyor yani. Bu adam aranıyor. Ha, gece diyor saat on ikide, gece saat on ikide işte Emniyet Genel Müdürlüğü'nde o e, aranma şeyinin silindiği bölümü açtırdılar diyor. Açtırdılar. Orada bu aranma kararını sildirttiler. Neyse yani ellerinde herhalde hukuki bir şey vardı. Ya mahkeme kararı vardı ya da zaman aşımı ile ilgili bir şey vardı. Sildirttiler. Ya bilgisayarı açtım diyor. Yok, silinmiş. Aranma kararı yok. Türkiye'ye öyle aldım diyor. Ha sonra öyle aldı da ne oldu? O Gültekin Gazi ismini ya da Gazi Gültekin ismini bir daha duyan oldu mu? Olmadı. Ha, o uzun yıllar yaşadıkları şeyin, yani bunlar yeniden yok işte gele Davutoğlu su gelecek kurtaracak, Ali Babacan'ı gelecek kurtaracak falan. Kimse bunları kurtaramaz. Bunların ancak gizlenmiş kripto, zaten kripto gizlenmiş anlamına geliyor. Devlet kurumlarında halen e, gizlenmiş olarak e, bulunan kişiler marifetiyle öyle veya böyle şunu yaparlar, bunu yaparlar falan filan. Korkarak yaparlar, ürkerek yaparlar, yoğurdu üfleyerek gelirler, şu ne derler, bu ne derler. Ama erinde veya gecinde onlar da yakalanır. Yani birinci sınıf insanları deşifre olmuş, kaçmış bir terör örgütü. Ha, doksan dokuzuncu sınıf elemanları devlet, onlar da çok zarar veriyorlar ayrı. Yani adam hala mahkemede sırf bunları mağdur ediyor özellikle. Bunları mağdur ediyor. Yani işte şey denir, yani Yahudilere en büyük hizmeti aslında Hitler etti. Hitler o zulmü etmeseydi bugün Yahudi devleti olabilir miydi? E o zaman oturup düşünmek lazım. Hitler kim? Yahudi düşmanı mı, Yahudi dostu mu? Yani onun gibi bunların kripto elemanları, gizli elemanları bu tip ufak tefek şeylerde bulunsalar bile, bulunsalar bile bu asla bunların yeniden kim Türkiye'de kim iktidara gelirse gelsin bunların yeniden güç kazanacağı anlamına asla gelmez.
Gelemez. Çünkü bunlar deşifre edilmiş bir terör örgütü. Her geçen günde şey, işte kendi işlerinde birbirlerine düşüyorlar. Yani aha ne oldular? O Ahmet Dönmez'in kafatasını çatlattılar. Ondan sonra yok mafya yapmış bilmem ne yapınca mafyası be. Kim yani polisin temel ilk sorusu şu. Bu işte kim e, faydalandı? Ahmet Dönmez'in kafatasının çatlatılmasında kim faydalandı? Kim yarar sağlandı? Sağladı? Kim sağladı? Fethullahçı terör örgütü sağladı. FETÖ sağladı. Niye? Aradan iki üç ay geçmesine rağmen adam şimdi karısıyla nasıl tanıştığını anlatacak. Yani artık bu konuları işliyor. Şey yapıyor. Dolayısıyla işte kendi iç kavgalarıyla kendi iç kavgalarıyla bir tarafta uğraşırken Ekrem Dumanlı o Ahmet Dönmez hakkında neler söyledi, neler yazdı. Bu işte herhalde uyandı ya da uyanma aşamasına girdi. Ya da işte ne bileyim ben kendi örgütünü deşifre ederse işte YouTube'da geniş kitlelere ulaşacağını, orada elde edeceği gelirlerle daha iyi bir hayat yaşayacağını düşündü. Biz bilemeyiz yani. İkisinin de şeyi değiliz. Ama ne olursa olsun bunlar e, yurt dışında bile kaçak göçekken bile birbirlerine düşmüş bir terör örgütü. Bu böyle bir örgütte örgütün iflah olduğunu da e, göremeyiz. Göremedik de. Tarih böyle bir örnek e, göstermiyor. Efendim bu duygu ve düşüncelerle herkese iyi akşamlar dileyerek pazartesi saat on dokuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.